AK Parti Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik ve Gaziantep Emniyet Müdürü Celal Özcan yirmi dört yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında Amasya'da gerçekleştirecek Türkiye Hokey Federasyonu Kadınlar ve Erkekler Salon Süper Final maçları öncesi Gaziantep Polisgücü Spor Kadın ve Erkek takımlarını son antrenmanlarında yalnız bırakmayarak moral verdiler. Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik ve Gaziantep Emniyet Müdürü Celal Özcan, Gaziantep Polisgücü Spor Kulübü Başkanı Mehmet Kaplan'dan takımlar hakkında bilgiler alarak Amasya'da gerçekleştirecek olan Türkiye Hokey Federasyonu Kadınlar ve Erkekler Salon Süper Finallerinde her iki takıma başarılar dilediler. Başkan Kaplan, kadın ve erkek takımlarının şampiyona öncesi maçlara iyi hazırlandıklarını ve Amasya'dan bir kez daha Türkiye Şampiyonluk Kupası'nı kazanmayı umduklarını ifade ederek ziyaretlerinden dolayı Bozgeyik ve Özcan'a teşekkür ettiler.
Emniyet Müdürümüzün çok katkısı var. Ona teşekkür ediyorum. Sizlere de bu yolda başarılar diliyorum. İnşallah geçtiğimiz yıllardaki başarılarınız bu sene de memleketimize yeni şampiyonluklar kazandıracağınızın ışığını veriyor bize. Biz sizlere güveniyoruz. Bugün sizlere güvendiğimizi, sizlerle birlikte olduğumuzu, kısmet olursa bu organizasyonlarda beraber olacağımızı ve sizleri dualarla uğurlamak için buraya geldiğimizi söylemek istiyorum. Ben Final Four yolunda size hayırlı yolculuklar diliyorum. İnşallah cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi dördünü birden söylüyorum. Hem kızlarımız hem erkeklerimiz olarak şampiyon olarak sizleri de karşılamak üzere burada olacağımıza söz veriyorum. Tekrar yolunuz açık olsun. Allah yardımcınız olsun. Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum her iki takımımıza da.
Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.